Şu sürpriz Noel Baba'nın attığı hediye kutusunu almaya gittiğimiz zamanki gelen elarlar vardı ya aşağıda Clan Base çölde.
Ee, sana bir de bir şey diyeceğim. Siz şu yukarıdaki evi mi raidlemiştiniz biraz önce?
Ben yoktum, bilmiyorum.
Tamam, bilmiyorum. Sen üzerindeki barutları falan bıraktın değil mi?
Ha, bende yok ki, ben karıştırma masası barut basıyor, ben basmıyorum. Susturucuyla sıkacağım, dur. Boltu. Aha gördüm birini. Sıkacaktım. Body. Aha body attım azmatlıya, H S yedim.
Hit bir tane.
Dur. Benim yerim anlaşıldı.
Ben de hiç aldım.
Ekin, şırınga geçsene.
Çıktım bile ben çoktan. Ya sen...
Headshot ona da. Öldü galiba. Ölmüş olabilir yani.
Aha bu tarafta da adamlar var. Ben şuradakini arkalasam mı ya? Seni bırakmak istemiyorum.
Hit bir tane daha.
Bana doğru koşsana kanka. H S.
Hit bir tane daha.
Şuradakini yerimi değiştireyim de şunu düşüreyim ben olmalı.
Yer değiştiriyorum abi, koru.
Kanka bir tane daha öldürdüm bak şeyin dibinde. Onu da alsan, onda roket atar falan var.
Abi cıbı var lan, cıbı var. Cıbı var, cıbı var. Sayan çok güzel vurdun abi, helal olsun. Abi konum değiştirdim tekrardan.
Yerimi belli ettim ama.
Abi konum değiştirdim.
Bakıyorum.
Dumana konum değiştirip gidebilirim bu arada abi.
Aha, ben acayip ya, ben başından beri değiştiriyorum.
Roof'ta adam. Hit.
Oğlum adam tekrar silahlandı. Body.
O siktir hocam.
Roof.
Headshot, headshot.
Roof.
Headshot.
Benden de body yedi.
E, ölmüştür o zaman. Kanka öldü galiba. Emin değilim ama.
A K sekizler yardımcı olun bana.
Body.
Kanka gel gel, öldürdüm bir tane adam vardı burada full set. Almadılarsa bak.
Body.
Abi kaçan adam var, kaçan adam var, kaçan adam var.
Gördüm onu. Body yedi iki tane. Düştü.
Evet öldü öldü o da öldü.
Tamam.
Oğlum A K kullanmayı bilmiyorum, ben ne yapacağım?
Roof'a dikkat.
Onu lootlayabiliriz, gel.
Bir tane daha cıvıldak geliyor.
Siz lootlayın onu, ben roof'u tutuyorum. Ekin lootla onu.
Öldü, cıvıldak da öldü.
Yalnız aldık mı hepsini buranın?
Yani bir nevi.
Alabildik abi ben. Abi yanıcı roket götürdük abi, en iyisi o.
Lazım abi.
A naked. H S öldü. <laughs> Yamuldu. <laughs> Yamuldu adam.
Ben, ben, ben buradayım. Beni gör. Seni.
Abi eve gidip şu setleri bırakalım. Gelin. La evimiz bu lan. <laughs> Hiç farkında değilim.
Abi sabah işte bu iki kapı yoktu abi.
Abi cidden iki kapıyla nasıl girebileceklerini zannetmişler ya.
Ben de bir şey falan diye.
Dene. Denemişler.
Elim...
Tamam, sıkıntı yok.
Bu B B B'de ne var ya, biz az önce gelen adamın base'i karşıdaki base işte bak. Mami karşıdaki base.
Kim?
Biz az önce gelen adamın karşı base'i karşıdaki.
Aa, taret aktif oldu.
Şu mu kanka, taş olan mı?
Tarih aktif zaten.
Geç hemen dışarı bak kanka, Ekin de gelsin.
Ben yukarıya doğru bakıyorum. Bu arada B B B kesin gelecek, haberiniz olsun.
Gelecek gelecek. Çekil.
Haydi bakayım.
Kırıldı. Fırın odası.
Şurada burayı patlat.
Fırın odası. Bura T C.
Çok güzel.
Tamamdır. O zaman buraya burası loot room olabilir.
Dolu mu?
Allah kahretsin.
Bura dışarı çıkıyor. Aa, buradan atalım.
Yerinde dur, ben de buradan. Çatır çutur. Roket olsa yapıştır.
Roket bitti.
Kırmış olması lazım.
Loot room kanka. T C'ye bir H Q kapı daha var.
Bir bakayım ben ne var?
Oh shit man.
Oh shit metal.
Uuu.
Oo!
Shit.
Ben size dedim var burada loot var dedim ben size.
Haydi bakayım.
Dur bir dakika Ekin. dört roket daha getirelim hemen. Bunları taşırken bir dışarı bakak.
Abi bir şey diyeceğim. Evet, kesinlikle burada daha item var.
Dur dur dışarı bir bakak.
Bir dakika, sessiz sessiz sessiz, ben dışarı bakıyorum abi, feda ediyorum kendimi.
B V V gelecek. Etme oğlum feda. Niye diyorsun ki?
Gelmediler gelmediler gelmediler.
Gel.
Muhammed bana beş yirmi beş not alır mısın?
Yapamıyorum ki.
Orada bir de vermiyor. Şikayetçiyim bunlardan.
Yakınsın Muhammed.
Yardımcı
Çocuk işçi çalıştırıyorlar diye şimdi şikayet ediyormuş.
Oha be. Güzel.
Çıktı kanka.
Çıktı ne çıktı?
Aha.
Ne çıktı?
Aha. Oy, elektrik sistemi var be. Dur çekil kanka. Çekil çekil çekil.
Metal alın, metallerin bir kısmını alsaydık la kapı atardık eve.
Hazır. Beyler hazır konuşmuşken. Berat, Sayı yayından sonra bir konuşsak yani şeyler.
Bu ne lan? Gel bak kanka.
Zam mı? Bir bakayım ben de.
Aha.
E bir şey diyeceğim. Siz bu evden sülfür falan almadınız mı?
Almadık.
Abi o zaman bu kapıyı da patlat. Kaç tane roketim var kanka? Şey Berat. Alo. Berat öldü.
Kanka e, iki tane.
İki tane.
Kırar o kapıyı.
Patlayıcı mermi kaç tane var?
Kanka ora kırar da ora dışarı çıkmıyor mu? Dışarıdan bakak bir.
Ben buradan çalayım kapıyı abi, bir bakın. Bir kontrol edin. Çalıyorum kapıyı.
Dışarıdan geliyor ses. A Allah. Aa, helallar geldi.
Onu söyleyecektim.
Adamlar e, pinge şeye geldi. Hmm.
Artı yüz T L'de demiş.
La koru koru.
Beyler şeye geldi.
Kilit atıyorum, kilit atıyorum.
Adamlar geldi bak.
Tamam, ben raid'e devam ediyorum.
Ben yukarı kapı attım beyler, rahat.
Lan şimdi dışarı kapısıymış, gelip öldürüyorlarmış falan. Ulan var ya ne çığlık atarım.
Oo dışarının kapısı, dışarının.
Dışarıdan dışarıdan o.
Muhammed ne yapıyorsun? Dışarının kapı. Aha adam jackhammer'la tahtayı kırıyor.
O benim adam. Ee, şimdi bunlar dışarıya mı çıkıyor ya? Bir kesin emin olsaydık.
Şimdi bakamıyoruz ki. Adam gitti işte, içeriye girdiler. Taret devreye girdi. İçeriler.
Hmm.
Ben dışarı kapı
Yola taret bana taret bana sıktı da elarlı biri sıktı.
Ben açsam ölürüm değil mi?
Ya dışarıda adam var, dışarıda adam var kanka.
Aynen. Elarlı sıktı. Taret bana sıkmıştı normalde.
Beklemeyin.
Aa dur adam duydu ama bekle bir daha sıksın ondan sonra. Aç.
Üç hit vurdum. Çok low.
Adam
Ne yapalım?
Bekle.
dedi çünkü.
Aç. Aç bir daha. Bir daha aç. Düştü. Güzel.
Ah tamam.
Aç bir daha. Aç bir daha.
Açtım, yürü.
Kapat.
Ben gidiyorum. Yürü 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 yürü.
Lan çıkamıyorum. Ah düştüm Muhammed. Oh! Abi öyle dalınmaz işte.
Düşürdüm. Tek kişi miydi?
Üç kişi, tek kişi, tek kişi.
Abi bir kişi daha sesi aldım ben.
Geliyor.
Şey, Jesus geliyor.
Tek kişi olmasın.
Cizsa yaz. Ulan ya ben öyle çıkmayacaktım. Ekim beni gaza soktu.
Abi çok
Diğerini gördüm. H S. Body. Hepsi orada, hepsi orada.
Evin içinde mi yoksa nerede?
Dışarıda, dışarıda.
Nereye gidiyormuş lan haberler?
Gerizekalı item kaçırırken öldü bu arada.
Arkadan gele.
Ben geliyorum arkadan.
H S body yedi biri.
Dışarı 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 dışarı.
Nerede?
Beni mi öldürdü lan? Lan bandajı olan yok mu?
Aa biri burada. Birini gördüm. iki üç body. Roket atabilir, dikkat edin.
Dur şunu çekeyim mi abi? Şunu çeksenize. Şunu çek.
Evet roket atabilir, dikkatli olun.
Adam itemleri çektim abi. Siz bizim itemleri götürmüş ve bizim itemleri götüreyim mi eve?
Götür. Yo yo ya.
Seti duruyor orada. Abi şu an onlar içerideler.
Ya hiç.
Götürmeye gerek yok. Burayı full alalım öyle gidelim. Şimdi kaç kişi öldü?
Bir dakika abi, bir dakika. Çok güzel bir şey buldum. Çekil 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 çekil.
Evet.
O burada bir hit attım. Gerizekalılar orada. Bir tane daha hit attım birine.
Ölüyorum.
Gördüm de. Öldü. Naked oğlum o.
Helal. Bir tane daha full set var.
Regüt, Regüt, aldı, Regüt aldı.
Aa geldi geldi.
Kim geldi oğlum?
Şey geldi, alttaki geldi.
Kanka adam düşman bak.
Bu kim lan? H S yedi bu kim? O kim?
Taş tepesinde mi?
He?
Bizden değil, bizden değil o. Düşman düşman.
Oğlum gidesenize. M otuz dokuz da sıkıyor. Arada kaldım.
O taşın tepesindeki bizden değil değil mi?
Yok.
Tamam düşürüyorum onu.
Şırınga var mı şırınga?
Bir tane var bende.
Jesus. Hah.
Taştayım abi.
Eyvallah.
Berat sen içeri mi girdin? Ne yaptın sen?
Yo dışarıdayım, aynı yerdeyim.
Geldim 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 geldim.
Kim bana sıkıyor?
Kanka bana pompa at, kanka bana pompa at.
Abi adam atıyor, adam atıyor, adam atıyor, adam atıyor.
H S düştü düştü. Düştü düştü düştü.
Helalsiniz, çok iyi. Çok iyi. Helalsiniz. Ben dosya alacağım ama.
Alın lootunu.
Aleykümselam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Ya Fight Might çıktı, Raid City derken falan chat'e odaklanamadım, kusura bakmayın. Ama size şu an bir keyif sunabiliyoruz yani diye düşünüyorum. Çok fena sardı çünkü. Abi kime diyorsun Ekin?
Nerede? Beyefendi.
Ya.
Düştü düştü düştü.
Oley be, öldürdük.
Kaldırsana beni o zaman. Aşağıda biri daha var.
Öldürdük kanka.
Kim o?
Herkes öldürdük kanka.
Hayır, herkesi öldürmediniz. Bak Charlotta diye birisi var. Thompson da beni öldürdü.
Adamı arkalamaya geliyorlar kanka.
Abi salın orayı, tamam. Ben eve gidiyorum, kendime set met basıyorum.
Oğlum ben kaldım.
Aynı şekilde yoksa.
Kanka şu an bir şey kaldı orada.
İyi.
Tüm loot bunda.
Allah'tan kulaklık.
Ekstra saygı duruşu.
Beyler tüm loot bunda.
Abi Allah'tan kulaklık. Ben geldim.
Adam nereye bakıyor Muhammed şu an?
Kanka bir saniye bir konsantre olun.
Ona göre ben de geleyim.
Muhammed ben oyalayayım, sen de kes.
Evet kanka. Evin içerisinde dikkat yok.
Bana sıktı. Bana sıktı. Düştüm ya. İçeride adam. Beni lootluyor.
Hangi adam?
Beni lootluyor. Gir aşağı.
Öldürdüm. Gel gel.
Helal, çok güzel.
Tamam.
Gel gel gel.
Tamam.
Tamam. Hepsi bizde ora. Şu an kimse yok orada. Alın lootları çıkın.
Burada şırınga vardı ya, direkt alırsın.
Mami ben eve kaçıyorum, haberin olsun.
Ben de kaçıyorum kanka, bekle geliyorum.
Tamam lan.
Beraber gidelim.
Şu E Q setleri alalım baba.
Oh be. Chat de devam ettiriyorsan aslında bu.
Aa biri geldi. Görmedi beni.
Jesus galiba.
Düşürdüm.
Helal.
Jesus mu? Chase.
Chase onlarda kanka düşman B B B klanı. Böyle bir şey miyiz? Bugün kesin raid dedik.
Hadi bakayım. Batuhan O T. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Aleykümselam.
Biri daha geldi. Lan.
End Kader. Hoş geldin.
Abi şırınga kalmadı, ben, ben yukarıdaki sandıklara gidiyorum.
Hmm.
Hemen Evet.
Tamam boştasın değil mi?
Söyle.
Oğlum.
Fikret abin.
Adam yerden kalktı. Tamam mı hazmatlı? Beni bana sıktı. Döndüm düşürdüm. Diğer hazmatlı yukarıdan indi beni düşürdü. Çok iyi ya.
Ben bir şey olmaz abi, artık zorlamaya gerek yok.
Ora full loot ama.
Aynen öyle.
A K M A K.
Aldığımızı aldık zaten kanka, sıkıntı yok.